あんたまともじゃない。かもな。
They say that I'm on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. Find me out here on my own. Keep blowing up my phone. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. On my, on my, on my own.
Evet, yeni videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bir saniye. Burada bir atraksiyon görüyorum şu anda. Evet, güzel bir şekilde Dyrroth'a sekmişim. Buradan W'mu da güzel bir şekilde atarsam aynen öyle. Ben de buradan bir skor çıkarmış olurum. Arkadaşlar sıralı maçtayım. beş girdim. beş girmiştim daha doğrusu. Bu çünkü bir maç tekrarı. Evet, bu şekilde Lancelot aldım. Biliyorsunuz ki Lancelot şu anda oyunumuzun top metası. Bakalım oyunumuzun top metasıyla beraber neler yapacağım görelim. Şurada o kadar tedirgin olmuştum ki şu orman gidecek diye. Oradan Lolita da geldi. Dedim aha gitti orman. Buradan orman gidiyordu. Çarpımı atmak zorunda kaldım. Yoksa sıfırlanacaktı. Hiç gerek yok zaman kaybına. Hemen buradan e, red buff'ımı da aldıktan sonra dört level alıyorum. Ve Thamuz'a saldırı işareti atıyorum. Saldırı atıyorum. Sal-, Thamuz'a saldırıyor galiba. Tam olarak göremiyorum ama buradan küçük ormanda kesiyorum. Hiç farmdan düşmemek için. Dyrroth burada üstümüze atlıyor. Dyrroth'a bir tane ulti atıyorum. Hemen yengeçten sekiyorum Dyrroth'a. İki yükle beraber vuruyorum. Ardından içeriye girip tamamlıyorum. Burada Yu Zhong'a da devam ediyoruz. Fakat Lolita Yu Zhong'un pasifiyle ölüyor. Tam ben ölecekken W'ye atıyorum ve sıyrılıyorum arkadaşlar. Oradan bizimkiler muhtemelen o Yu Zhong'u kesecektir diye düşünüyorum. Aynen öyle. Lunox girdi ve rahat bir şekilde kesti. Ben de buradan kaplumbağaya başladım. Takımımın beni desteklemesi gerekiyor kaplumbağayı alabilmem için. Çünkü şu anda herhangi bir can çalmam olmadığı için bu kaplumbağada zorlanabilirim. Evet, görüyorsunuz. Veylo skill'i birazcık daha ileriye atsaydı ölüyordum. Fakat burada biraz Lolita'ya hasar attırdım, tanklattırdım. Ve rahat bir şekilde kaplumbağayı da alıyorum ve ardından base atıyorum. Base atmamın sebebi arkadaşlar, ben Blue'umu alırken Dyrroth, Granger, e, yani şey bile gelse, şu çarın adı neydi? Matilda değil, diğeri ne? Florin, heh. Florin bile gelse arkadaşlar beni Q'su ile beraber keser. Rahat bir şekilde keser hem de. O yüzden hemen base attım. Tekrardan Blue buff'ıma geldim ve Blue buff'ımı alıyorum. Oyuna gayet önde başladım şu anda. Takımım da gayet önde başladı. Burada yanlışlıkla elim emojiye çarpmıştı. Ee, şeye, Layla'ya saldırı atacağım diye.
Çünkü Lunox'un geldiğini gördüm ben. Eğer görmediyse ona saldırı atacaktım. Burada biraz bekliyorum, campliyorum. Gelen olur mu diye. Fakat gelen olmayınca tekrardan red buff'ıma dönüyorum. Aynen öyle, red buff'ıma dönüyorum derken buradan Lolita'dan bir ulti geldi. Hemen tamamlayalım hasarımızla. Güzel bir şekilde tamamladım ve Lolita'yı aldık burada. Ölüyor muyum? Çok az canım kaldı. Q'mu kaçırmış mıyım ben ya? Oğlum Q'mu nerede kaçırdım acaba? Tam olarak bilmiyorum ama arkadaşlar Q'yu bir yerde kaçırmışız. Oradan Lunox her ikisini de kesiyordu rahat bir şekilde. Evet. Hatırladığım kadarıyla böyle oluyordu. Ardından ölüyordu. Değil mi? Yani artık ölsün bir zahmet. Orada iki kişiyi kesiyor ve ölüyor. Buradan ben Red buff'ıma dönüyorum. Keşke direkt Red buff'ıma dönseydim. Hiç şeyi kesmeyi oynamasaydım. Ee, Florin'i. Veya ulti atıp geriye daha düzgün bir şekilde çıksaydım. Ya da burada evet çok sinir oluyorum. Red buff'ı kaçırmışım. Çarpı da atıyorum buradan. Artık zaman kaybı olmasın diye. Her şeyimi attım bu buff'a. Ardından tekrardan küçük ormanımı alıyorum. Ve mid'e oynayabiliriz galiba, öyle gözüküyor. Çünkü Vale ve Florin çok ileride duruyor. Thamuz da geldi. Oraya oynayabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, buradan yengeçten sektim. Fakat arkada kimseyi bulamayınca geriye doğru geri çıkıyorum. Bizden de bir kişi öldü zaten orada. Muhtemelen Lolita öldü. Yok, Lolita ölmemiş. Ha, üst tarafta Lilia ölmüş. Dyrroth Gank gitmiş. Olabilir. İnsanlık halidir. Buradan tekrardan Blue buff'ımı alıyorum ve mid lane'de fight gözlüyorum. Fight çıktı mı derken buradan bir sekiş. Aynen. Güzel bir şekilde sekerek ilerliyorum. Ve burada Yu Zhong'u kesiyorum. Ardından Vale'i Lunox kesiyor. Ben de e, Florin'i kesiyorum arkada. Ve böylelikle buradan da double kill'ımı atıyorum. Ve kaplumbağaya dönüyorum. Farkındaysanız kaplumbağaya girerken hep canım çeyrek. Ee, garip. Dördünü de kesiyoruz burada ve güzel bir şekilde kaplumbağamızı alıyoruz. Ultimi vesaire her şeyimi atıyorum buradan. Çarpım yok galiba. Aynen. Çarpım olmadığı için e, W ile beraber alıyorum kaplumbağayı da. Şimdi tekrardan Red buff'ıma döneceğim. Red buff'ıma dönmeden önce şu yukarıdaki ormanı da almak istiyorum. Oyunu beş oynayın arkadaşlar. üç de olur da beş daha garanti yani. Herkesin ne yapacağını biliyorsunuz. Karşı tarafta öyle oyunlar çok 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 daha zevkli geçiyor. Ve yaklaşık on beş dakikada bitiyor. Hani bir otuz dakika, otuz beş dakikaya uzayan oyun çok nadir oluyor beş maçlarda. O yüzden beş oynamanızı tavsiye ederim. Cidden insan gayet rahatlıyor ya. Vallahi. Hiç kimseyi taşımak zorunda değilsiniz. Herkes kendi görevini yapıyor. Bazen hatalar oluyor ama gene de Rahat abi. Buradan Granger'a sekiyorum. W'mu birazcık yanlış kullanıyorum. Fakat tekrardan Q ile gelerek e, Floryn'i de kesiyorum. Ve Dyrroth'a devam ediyoruz. Burada Dyrroth'u kesemeyeceğiz. Dyrroth çok güçlü. Dyrroth'la oynamanızı öneririm bu arada. Ormanda oynuyorlar ve aşırı güçlü. Buradan triple kill atıp ve buradan da küçük bir Lancelot şovu yaparak geriye çıkıyorum arkadaşlar. Burada Vale'i de kesiyorum ve manyak attığımı düşünüyorum fakat gelmiyor. Sağlık olsun, belki ileride atarız. Buradan kulemizi açıyorum. Rakibin ilk kulesini ben alıyorum ve e, farm'a devam ediyorum tabii ki. Yengecimi de kestim. Buradan küçük ormanıma gireceğim. Küçük ormanımı kestikten sonra da tabii ki blue buff'ımı alacağım. Şöyle alalım blue buff'ımızı da. Bu arada sizler de videoya beğeni atmayı unuttuysanız beğeni atabilirsiniz. Söylemeyi unuttum gerçi başta ama atarsanız güzel olur arkadaşlar. Böyle güzel maçları sizlere sunmak isterim derken V ile bir tane agresif yaparak V ile oradan kesiyoruz ve buradan da mid lane kulesini rahat bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. Burada rakibin blue buff'ına geliyorum ve toplan atıyorum. Lunox'a salmak istiyorum bunu. Güzel oynadığını biliyorum çünkü. Ee, eğer solo girseydim kesin ve kesin salmazdım o buff'ı. Ama beşte salıyorum. Burada Turtle'a giriyorum ve Turtle'ın e, benim tarafıma gelmesi için ultimle beraber geriye çıkıyorum. Turtle da beni takip ediyor. Ve burada üçüncü Turtle'ı da alıyorum. Bu sefer canım biraz daha fazla görüyorsunuz ki e, çeyrek canla girmedim Turtle'a. Turtle'ı kaçırdım. Hadi biri gelse çarp atsa. Abi. <laughs> Nasıl becerdim lan ben bunu? Aa, çok kötü olmuş. Burayı kessem mi ne yapsam? Turtle'ın canı bir. Bir tane vursam alacağım. Geriye çıktım ormanın yakmasıyla beraber alırım diye. Fakat ormanın yakması yetmedi ya da burada devreye girmedi. Çok garip. Oradan Turtle'da birazcık zaman kaybı yaşamışız. Fakat artık çok güçlü olduğum için e, pek bir zaman kaybı harcamıyorum derken buradan Dyrroth'u kesiyorum. Devam edemiyorum. Zaten devam etsem bile canı fazla Granger'ın. Bu yüzden geriye çıkmam gerekiyor. Ama buradan sekerek şöyle deniyorum. Can az birini yakalayamıyorum burada. Burada biraz bekleyeceğim. Fakat sonra Yu Zhong ve Granger'ı beraber gördüğüm için kesemeyeceğim anlayıp geriye çıkıyorum. Ve Blue Buff'ıma doğru yol alıyorum arkadaşlar. Thamuz burada önlerde oynuyor. Farmları alıyor. Bayağı görüş veriyor aslında Thamuz. Güzel oynuyor. Lolita'mız yerine Thamuz'dan bayağı görüş alıyoruz. Şu anda e, Blue Buff'ımı da aldım. Şu küçük yengeci mi alacağım? Yok. Burada biraz beklemek istiyorum. Gelen olabilir diye. Fakat kimsenin gelmediğini görünce tabii ki de mid lane'e doğru ilerlemişim. Güzel. Burada Floryn'e tek atıyorum resmen. E, ultimle Evet, ultimle güzel bir şekilde dodge'luyorum derken Yu Zhong'un şeyine kafa atmışım, zıplatmasına. Buradan bir agresif deneme yaptım fakat başarılı olmadı. Vale biraz daha ileride kaldı. Burada Yu Zhong güzel bir şekilde satıyor, görüyorsunuz ki. W ile beraber şey yapıp rüzgarı da aldıktan sonra oradaki minyon, e, rakibin minyon olsaydı ikisi de ölmüştü. Fakat rakibin minyon olmadığı için kesemedim orayı. Burada red buff'ı da alıyorum ve e, bir agresife daha bulunacağım derken V ile bir agresif yapıyorum ve burada Vale'i de kesiyorum arkadaşlar. Dyrroth geliyor, burada geriye çıkmam gerekiyor. Çünkü Q'mu da kaçırdım diye tahmin ediyorum. Resetlenmedi Q'm. Burada Lunox'ta yakalanıyor muydu? Yok, galiba geriye çıkıyoruz. Burada mid lane'i almak için ee, şey yapıyoruz fakat Dyrroth beni W'suyla dodge'luyor rahat bir şekilde. Ben de dönüyorum tekrardan. Galiba red buff'ımı alacağım. Blue buff'ımı alacağım. Sonra bir lord yaparız belki. Dakika ona gelmiş. Dakika on iki lord'u da alabiliriz. Çünkü dakika sekiz ve dokuz lord'u arkadaşlar çok güçsüz. İnanılmaz derece güçsüz. Change'in tek ultisine gidebilecek bu şey lord. Ve karşıda da Vale var. Ee, yani Vale'in ultisiyle beraber Vale Lord'u kestirecektir arkadaşlarına, takım arkadaşlarına. Buradan bekle atıyorum takımıma. Beni de çünkü fight'a dahil etmelerini istiyorum. Burada Blue Buff'tan sekerek Vale'e doğru ilerleyip Vale'i kesiyorum. Ardından Lolita'dan mükemmel bir fiske geliyor. Buradan manyağımı atıyorum ve tabii ki rahat bir şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Takımım toplan atıyor fakat ben zorlamak istemiyorum Penta için. Ee, bu yüzden Lord alacağız şimdi. Dakika on bir on olmuş. Burada bekliyorum. Bayağı komik oldu yani. Burada ben Lunox'u veya Lilia'yı bekliyorum. Fakat gelip Thamuz Blue'yu alıyor. Hiç işine yaramasa bile. Yani cezalarını çeksinler. Keşke o kadar da iyimser olmasaydım. Alsaydım o Blue'yu. Her neyse. Burada tabii ki de Lord'u bekliyoruz artık. Takım canak. Takıma geri çekil atacak mıyım bilmiyorum. Sanırım satmazlar. Lilia orada minyonun olduğunu işaret etti. Evet, orayı ittirmeye gidiyor Lilia. Ee, bizimkiler de burada takılıyoruz üçümüz beraber. Lord'u bekleyeceğim. kırk sekiz oldu çünkü. Burada güzel bir sekiz denemesi derken sekemedim. Fakat burada evet Dyrroth buff alıyormuş. Dyrroth'un buff'ını elinden aldım. Çarpımla beraber. Fakat çarpımın olmadığını takımıma bildirmem gerekiyor. Bakalım bildirecek miyim? Bildirmişim, evet. Bir hata yaptım. Orada da Q'mu kaçırdığım için mid lane'de öldüm galiba. Şu ana kadar bir hatam var. Daha da bir hatam yok gibi gözüküyor. Buradan geri çekil atıyorum. Ve Lunox'a burada çok net hazırlıyorum. Chat'e Lunox gel tara yazdım. Burada Dyrroth'u burada zannettim. Fakat Dyrroth buradaymış. Buradan yengeçten sektim. Dyrroth'a sektim. Ee, Dyrroth bana oynayacak. Evet, W'mu attığımı görünce bana oynadı. Çarpımı bıraktım üzerine. Ve burada Lunox hasarımı tamamladı.
İstanbullu numaralar beni arıyor arkadaşlar. Evet. O numarayı arayıp istediğiniz şeyi <laughs> söyleyebilirsiniz. Galiba şey diyecekler. Ee, arıtma cihazı takalım mı evinize? Buradan bizimkiler Lord'a girmiş. Bu arada oyunun sesi de gitti ya. Kapat şunu. Allah Allah. Rahatsız etmeyin arkadaşlar. Taktırmayacağım. Ne arıtma cihazı taktıracağım ne internet alacağım. Hiçbir şey yapmayacağım ya. Neden sürekli arayıp duruyorsunuz ki? Eminim sizi de arıyordur. Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Merak ediyorum çünkü. Yalnızca beni mi arıyorlar yoksa sizleri de mi arıyorlar? Ee, evet, belirtirseniz sevinirim dediğim gibi. Burada artık maçın bitişine doğru ilerliyoruz takımımla beraber. Ben burada pozisyon almaya çalışıyorum. Lolita'nın bir oyun yapmasını bekliyorum da diyebiliriz aslında. Burada minyonlar içeriye giriyor ve saldırı atıyorum. Evet, Lolita buradan güzel bir oyun yapmış fakat ben e, Flori'nin şey attığını görmedim. Donmuş attığını ve burada biraz stun yiyip bayağı hasar yiyorum. Geriye çıkarken Yu Zhong yakalıyor, taşlaştığını atıyor. Fakat burada e, W'mu düzgün kullanarak çıkmayı başarıyorum arkadaşlar. Ve takımım da orayı tamamlıyor. Tekrardan buraya oynamak istiyoruz. Ve burada minyonlardan sekemedim. Devam edecek miyim acaba? Bekliyorum. Burada takımımın oynamasını. Rakip takım üç kişi kaldı şu anda. Evet, bot lane'den farmımız geliyor. Orayı ittirmediğimiz için şu an geldi büyük farmlar. Ve orayı ittirip büyük farmları kulenin içine sokuyorum. Ve kuleye vuruyorum arkadaşlar. Buradan bir agresif denemesi fakat başarılı olmuyorum. Ee, ve burada evet gidip kuleye vurup oyunu bitireceğim. Oyunu bitirirken de oradan Vayne'i de kesmişim. Gayet gayet güzel bir maçtı. M V P'yi aldım mı merak ediyorum. Şöyle bir bakalım M V P'mize. Victor yazısını geçelim. Aynen arkadaşlar, M V P'yi de almışım on dört nokta on üçlük bir oyun ile. Bu build'im de bu şekilde. Ee, her zamanki meta build'i kullanıyorum diyebilirim. Lancelot şu an çok güçlü. Sizler de oynayıp rahat bir şekilde lig atlayabilirsiniz. Hasarım da burada. yüzde otuz iki hasar atmışım. Gayet güzel bir hasar. En çok ben vurmuşum takımdan. Kendinize, keyfinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.